Kova burcu için güzel bir hafta söz konusu. Özellikle küs olduğu, dargın olduğu insanlarla barışacak. Küs olduğu, dargın olduğu insanlarla hesaplaşıp bitirecek. Artık beyninde her şeyi bitirdiği bir hafta özellikle. Pazartesi, salı, çarşamba e, kendi hayatıyla alakalı bazı düzenler söz konusu olacak. Yeni bir hayata geçiş yapıyor çünkü bu krediler, ev yatırımı, yeni araba almak gibi vesaire Kova burçlarının çarşambaya kadar böyle bir yoğunluk söz konusu olacak. Bunların hesabını kitabını yapacak. Belki krediye başvuracaklar, bunları halledecekler. Çarşambadan sonra cumaya kadar iş temposunun çok fazla artacağını düşünüyorum. İşle alakalı koşturma bir dönem. Cumartesi ve pazar kendisiyle alakalı. Ee, evli olanlar çoluğuyla çocuğuyla tatil düşünecekler. Hayatlarında kimse olmayan da tek başına bir tatil planı, hafta sonunda tek başına ama şehir, bulunduğu şehre çok yakın küçük tatiller yapacak. Ve bütün hafta boyunca neler yaptığını, geçmişte geleceğinin arasında daha neler yapabileceğini hesaplayacağı o dinginlikte bile, tatil yaparken bile böyle bir hafta onları bekliyor. Bu önümüzdeki aylar ve yıllar diyeyim, onların hesabını yapması gereken bir hafta. Çok bıçak sırtı ve yıldızının çok döndüğü bir hafta. Bu haftayı çok iyi değerlendirmesini tavsiye ediyorum.